İşte Tahsin Şef'in Esma Hanım ve ailesi için hazırladığı birbirinden lezzetli yemekler. Süzme yoğurt, köfte, haşlanmış nohut ve kırık pirincin bir araya geldiği eşsiz bir çorba. Lebeniye. Tavuk etinden mantı olur mu sorusunun en çıtır, en leziz yanıtı. Yufkalı tavuk mantı. Ve içi cevizli tel kadayıfın önce sütlü bulamaçla ardından şerbetle muhteşem buluşması. Kadayıf dolma. Bugün de soframız şahane görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Esma Hanım.
Bir lebeniye çorbası yaptık. Bütün püf noktalarını verdik. Mantı dedik, ana yemeği olur dedik, beş çayın olur dedik. Bir de tatlı yaptık. Yumurta kokusu olmayan çok da güzel bir...
Tatlı.
Ne peki? Kadayıf dolması.
Kadayıf dolması.
Bu muhteşem tatlıları ve yemekleri yaparken ben çok eğlendim. Güzel güzel püf noktalarını verdik.
Verdik.
Ve keyifli de bir gün oldu. Umarım benim geldiğime de sen sevinmişsindir.
Çok sevindim hem de. İyi ki geldiniz.
Yarıştık, atıştık, eğlendik, güldük. E bir de dedik ki madem bizi misafir etmişsin sana şöyle güzel bir hediye verelim.
Ya ne zahmet ettiniz.
Zumurcum alayım mı? Aman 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 aman.
Aman Allah'ım.
İster çeyizine koy. İstersen ki etleri tüket. <laughs> Güzel bir şöyle paket hazırladık.
Çok teşekkür ederim.
Ben olsam bunları paket böyle leğenleri vesaire çeyizime koyarım.
Yok biz ben kariyerimde ilerlemek istiyorum. Onun için <laughs> bunu da kullanacağım.
O zaman güzel tarifler deneyebileceğin rendelerin vesairelerini de sana teslim ettikten sonra derim ki efendim çağırın evinize.
Çok teşekkür ederim.
Yeri gelir benden daha iyi şef olduğunuzu iddia edin. Yeri gelin Tahsin o öyle yapılmaz deyin. Ama ben her zaman daha doğrusunu öğretmek için kapılarınızın zilini çalıyor olacağım. w w w nokta show t v nokta com nokta t r adresine girip beni evinize misafir edebilirsiniz. E bugün de, bugün de az övülmeme rağmen <laughs> heyecanlı, tatlı bir gündü.
Pişman olmazsınız.
Şef Kapımda'nın sonuna geldik. Ben bir tık üzgünüm. Çünkü böyle sonları hiçbir zaman sevmiyorum. Hiç veda da etmek istemem aslında size. Ama görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Yaptık. Şimdi de yeme zamanı.
Bayıldım. Hepsine gerçekten ayrı ayrı ellerimize sağlık. Tahsin Bey'in pratik tarifleri gerçekten hayat.